Merhaba arkadaşlar. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Kanalımda hoş bulduk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum arkadaşlar. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan güzel samimi fotoları bir araya toplayıp sizler için, siz izleyicilerim için bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de benim videolarımı emeğe saygı olarak sona kadar izliyorsunuzdur. Ve ben çok mutlu olurum buna. İnanıyorum ki Kalp Yarası dizimizin sonu güzel olur. Yağmur ve Gökhan inanıyorum birlikte olurlar. Eğer sizler de Yağmur ve Gökhan'ın birlikte olmasını istiyorsanızsa, Gökhan Nesrin'den ayrılmasını istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.